İnşikak suresi Mekke döneminde inmiş olup 25 ayettir. Sure adını birinci ayette geçen ve ikiye ayrılma, çatlama, yarılma anlamına gelen inşikak kelimesinden almıştır. Sûrede bazı kıyamet sahnelerinden bahsedilerek göğün parçalara ayrılacağı, yeryüzünün dümdüz hale getirileceği ve yerin içindeki her şeyi dışarı atacağı bildiriliyor. Sûrede insana sen Rabbine kavuşuncaya kadar çalışıp didinerek ömrünü tüketeceksin. Sonunda bütün yaptıklarında O'na kavuşacaksın hitabı yapılarak dünyadayken yaptığı işlerin kaydedildiği defteri sağ elinden verilenlerin hesaplarının kolay olacağı ve yakınlarına sevinçle dönecekleri, defterleri arka taraflarından verilenlerin ise yok olmayı isteyecekleri ve çılgın alevli cehenneme atılacakları bildiriliyor. Akşamın alacakaranlığına, geceye ve aya yemin edilerek insanların halden hale geçecekleri anlatılan sûrede, insanların neden iman etmediği, Kur'an okunduğu zaman Allah'ın mesajı karşısında teslimiyet gösterip neden saygıyla secdeye kapanmadığı soruluyor ve onu yalanlayanlar için acı bir azap, inananlar içinse kesintisiz bir mükafat olduğu ifade ediliyor. Gök yarıldığında, ona yaraşır şekilde Rabbinin emrine boyun eğdiğinde, yerde dümdüz olduğunda, yeryüzü içindekileri fırlatıp attığında, ona yaraşır şekilde Rabbinin emrine boyun eğdiğinde, ey insan! Sen Rabbine kavuşuncaya kadar çalışıp didinerek ömrünü tüketeceksin. Sonunda bütün yaptıklarında O'na kavuşacaksın. Yani insan zahmetli ve meşakkatli bir çabayla Rabbine doğru yol almaktadır. Bu yolun bittiği yerde yeniden dirilişle asıl hayat başlayacaktır. İşte bu hayatın başladığı yerde her şey değişecek. Bir kısım insan dünyanın zorluğuna razı olarak geri dönmek isteyecek ama buna fırsat verilmeyecek. Bir kısım insan da öylesine güzel nimetlere erişecek ve öylesine muazzam bir ortama kavuşacak ki bir çırpıda dünyayı ve dünyada yaşadıklarını unutacağı ifade ediliyor. O zaman kimin kitabı amel defteri sağından verilirse, o hiçbir zorlukla karşılaşmadan pek kolayca hesabını verecek ve cennetteki yakınlarına sevinç içinde dönecektir. Fakat kime de kitabı amel defteri arka tarafından verilirse, o da derhal yok olmayı isteyecek. Fakat istese de olmayacak ve derhal çılgın alevli ateşe atılacaktır. Halbuki o, dünyada yandaşlarının yanındayken pek sevinçliydi. Çünkü o, Rabbinin huzuruna hiç dönmeyeceğini sanıyordu. Oysa gerçek öyle değildi. Rabbi onun yaptıklarını çok iyi görüyordu.
Hayır, boşuna yaratıldığınızı zannetmeyin. Akşamın alacakaranlığına, geceye ve gecenin içinde barındırdığına, dolunay halindeki aya yemin ederim ki, muhakkak siz biri diğeriyle bağlantılı olarak halden hale geçeceksiniz. Bu ayet insan hayatının farklı devrelerine işaret etmektedir. Yani anne rahminde belli aşamalardan geçerek beden elbisesi giyeceksiniz. Doğumla dünyaya gelerek orada gençlik, ihtiyarlık, hastalık, sağlık, fakirlik, zenginlik gibi merhalelerden geçeceksiniz. Ölümle ahirete ulaşacak ve orada da hesap verme ve dünyada yaşadıklarınıza göre değerlendirme gibi safhalardan geçeceksiniz. Böyleyken onlara ne oluyor da hala iman etmiyorlar? Ve kendilerine Kur'an okunduğu zaman Allah'ın mesajı karşısında teslimiyet gösterip saygıyla boyun eğmiyorlar. Tersine inkarcılar Kur'an'ı inkar ediyorlar. Oysa Allah onların içlerinde sakladıklarını çok iyi biliyor. Artık sen onları elem dolu bir azapla müjdele. Ancak iman edip faydalı ve güzel işler yapanlar müstesnadır. Onlar için kesintisiz bir ödül vardır.